Gün başladı, bugün oldu. Çok komik. Yürüyorum işte, ne oldu? Kafamı çarptım işte, ne oldu? Kardeşim sahibi siz misiniz? Bedava şunu alıyorum. Ana bir sahibi değilmiş. Kazandık. Oldu mu şimdi bu? Bu ne ne? Neyse yapmayayım. Yan yan gideceğim. Hop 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 hop. Haydi lan. Ya bu kadar sesi geliyordu. Bu bir şey yani. Burada göl vardı, biz niye bakmıyoruz? Yüzemiyoruz. Amacı bu işte. Amaç. Amaç. Gerçek şuradan. Bu ne ya? Bir yere delik açılıyor. Oturak biraz. Oturma. Oturmak. Konuşma ya. Ama gidip uyuyacağım. Eve gidip uyuyacağım. Çiçekler. Yo, yo. altı saat oldu, yedi saat oldu, on bir saat oldu. on saat bir şey yoktu işte. Hadi geliyorum, geliyorum sana. Ne oluyor lan? Şükrü sana çok değil. Ben çimenlerden atlıyorum. Çok güzel. Evet, taş. Büyük taş. Artık bu şirketin sahibi benim. Şaka yaptım, değilim. Ee. Ee, sahibi olamadım. Eve gidiyorumdur. Bir kaza olmadan.
Aradan geçtim. Az daha kaza oluyordu. Konuşmamak için kendimi zor tutuyordum. Kalenin üstüne tırmanıyordum ki olmadı. Ben buradan şimdi nasıl geçeceğim ama geçtim. Acaba da nasıl motor buraya gitmiyor? Şuradan bir gol atsam on üç on üç beraber olmuş. Koşuyorum koştum. Koşuyorum koştum. Koşuyorum koşuyorum. Gol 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 gol. Ne? Evet. Like, like atmayı, abone olmayı unut. Vurmadan topumu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne oldu? Ne var? Ne var? Ne oldu? Ay böyle gidiyorum. Hı.